Şimdi dört buçuk ile Kayseri'ye bağlanıyoruz. Ee, Aykut, Nazar'ın babası Hasan Bey'in kapısına doğru gidiyor. Aykut, görüyoruz seni. Hadi bakalım hayırlısı, dualarımız seninle. İnşallah Nazar'ın Nazar'ın babası Hasan Bey seni karşısına alıp seninle konuşur.
Sağ olun abla.
Hadi bakalım yürü, görüyoruz seni.
İnşallah abla. İyi yayınlar.
Evet, Hasan Bey e, günlerdir resti çekti. Benim kızımı gönderin, kızımı gönderin dedi durdu. E, babasının stüdyoyu terk etmesiyle Aykut tek başına kaldı. Aykut'un annesi burada e, ama Aykut'la Nazar arasında tartışmalar çıkmaya başladı.
Bayağı heyecanlı.
E, çünkü Aykut bak seni herkes terk etti demeye başladı Nazar'a. Şimdi Nazar'ın babası Hasan Bey'in kapısını çalıyor Aykut, görüyoruz.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam. Nazar nerede?
Nazar gelecek baba inşallah.
Ben sana sen gel demedim ki Nazar gelsin dedim.
Baba bir barış sağlayalım, bir elini öpelim. Ben kızımı da getireceğim sana söz.
Tamam bak, benim kızımı sevmiş olabilin. Arkadaş olmuş olabilin. Birbirinize gönül vermiş olabilirsiniz. Benim kızım evliliğe karar veremez. Benim kızımdan uzak dur. Bırak çek git, işine bak, yoluna bak.
Baba gel etme bak. Bak kızınla, kızınla evlendik biz.
Olmaz. Olmaz diyorum. Defalarca söyledim ben sana. Olmaz diyor.
Bak üç senedir biz onunla mutluyuz. Gelin sizin de elinizi öpelim. Bir son verelim şu kavgaya, şeye, küslüğe son verelim.
Olmaz abi.
Kurban olayım ya.
Ben defalarca sana da orada bas bas bağırıyor. Olmaz arkadaş. Ben bu evliliğinize izin vermem. Ne yaparsan yap vermem.
Neden babam neden? Sebebini söyle. Bak çıktım ben.
Neden? Benim kararım olmadığını söyle. Benim kızım kendi kendine karar veremez.
Ya ama bir karar aldık biz artık ya.
Karar sen kendi kendine almışsın.
Tamam bir, bir
Benden karar almadın. Benim kızım da karar veremez. Benim kızımı getir. Git kendi haline, kendi yoluna bak.
ya gel bak geçmişi kapatalım. Bir sıfırdan başlayalım. Bir yeniden isteyelim. Ben anamı alayım. Zaten babamdan hayır yok. Geleyim anamı, çiçeğini çikolatanı alayım. Elini öpelim. Yeniden bir baştan başlayalım ya.
Olmaz arkadaş. Olmaz. Ananı da tanımıyorum, babanı hele hiç tanımıyorum.
Babamı ben de tanımıyorum zaten.
Heh. Git başka yerden kısmetini ara. Allah başka yerden versin kısmetini. Benim kızımdan ümidini kes.
Babam be kurban olayım bak. Benim başka kısmetim yok. Benim kısmetim Nazar.
Nazar olamaz. Başka bir yerden bul sen kısmetini.
Bulamam ben, aramam onu. Benim mutluluğum o, kurban olayım, yapmayın ya. Elini ayağını öpeyim, yapma ya.
Oğlum ben olmaz diyorsam olmaz. Ne yaparsan yap bu iş olmaz.
Vermem. Benim kızımı da bana getir, bu kapıya teslim et. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Teslim edemem baba. Benden bak dünyanın en zor şeyini istiyorsun. Yapma kurban olayım ya. Daha ne yapayım ben senin için ya.
Ya istemediğin, istemediğin bir adama ben nasıl kız vereyim?
Gel diyorum bak iste. Sen dedin ki sen dedin ki evimden gelinlikle çıksın kız dedin. Gelin uslubuyla adabıyla isteyin dedin. E çıktık geldik işte. Yapma, her şeyi bir silelim başa alalım. Hiçbir şey yaşanmamış gibi.
Benim kurallarım ağır, şartlarım ağır, kaldıramazsın.
Orta yolu buluruz baba, kaldıracağımız şekilde bir şeyler yap.
Bilmem.
Kurban olayım ya.
Sen gene de başka yerden kısmetini ara. Bizden umudunu kes.
Bak o kız orada üzülüyor. Kaç gündür üzülüyor ya. Kaç yıldır üzülüyor.
Ne olursa olsun.
Yapma ya.
Ne olursa olsun ben kabul etmiyorum. Vermem de.
Gel şu elini öpeyim. O mübarek elini öpeyim.
Yok abi, ben kendi elimi kendim öperim. İşin rast gelsin. Hoş geldin, sefa geldin, yolun açık olsun, güle güle. Benden bu kadar.
Yapma baba kurban olayım. Bak kaç kilometre yoldan geldim ya.
Benim yapacağım bir şey yok burada. Benim kızım kendi kendine karar veremez.
Bak.
Gelecek bu kapıya.
O kadar bana laflar söyledin, hakaretler ettin. Hiçbiri umurumda değil. Ver elini öpeyim. Bitsin şu küslük kurban olayım ya. Neler çekiyoruz kaç yıldır ya.
Olmaz arkadaş. Olmaz. Ne yaparsan yap olmaz. Ben olmaz diyorsam olmaz.
Nasıl oluyor mu?
Gel.
Ya
Ya yapma ya, yapma ya.
anne kurban olayım, ver elini öpeyim. Babam öptürmüyor, senin elini öpeyim ya.
Ya e, bunlar birbirlerini zaten sevmişler, nikahlanmışlar, çocuk buraya kadar gelmiş.
Ay canım.
Bir yolunu bul yani, evlensinler artık yani. Bu o zamanın bir gereği yok yani.
Arkadaş kendi kendine iş yapıyor bunlar. Olmaz öyle. İki yıldır bunların aklı neredeymiş? Bugün mü akıllarına geldi bunların?
İşte gelmiş çocuk, yani ben geleyim demiş, yani belki yola gelirler demiş.
Hiç aklımızdan çık.
Nazar demiş yani baba sen git belki babam şey olur, yani ikna olur. E, helallaşırsınız yani bir şeylerin peşinde koş.
Bak kurban olayım, benim ailem yok zaten, yanımızda kimse yok. Ama o kız anne baba hasreti çekiyor ya. Bayramlarda gelelim, ellerinizi öpelim, yanınızda kalalım, ne olacak sanki ya. Ben kendimi düşünmüyorum, ben eşimi düşünüyorum ya.
Ben sana ben sana kendim güzelliğine söylüyorum. Babana davrandığım gibi sana davranmıyorum. Bırak git işin arkadaş.
Ya Allah razı olsun baba, benim sana hiçbir yanlışım olmadı, kurban olayım ya.
Benden sana hayır yok, senden bana hayır yok. Yollarımız burada bitti. Ayrılacak.
Ya yapma baba.
Bu yollar ayrılacak.
Vallahi ağla ağla artık gözümüzde damla yaş kalmadı, kurban olayım yapma ya.
Yok.
Elini ayağını öpeyim yapma ya.
Benden yok kardeş.
Kuzum bu adamın yola gelmeyeceğini biliyor. Niye geldin? Bu ya, yanlış vereceğini biliyor yani.
Ya benim kapım nereye çıksa hep böyle hüsranla karşılaşıyorum, yapmayın ya.
O da Allah'ın.
Şu hayatta bir kere yüzümüz gülmedi, yapma baba kurban olayım ya.
Ya sen çocuğun mutlu olduğunu istemiyor mu?
O kızın senin, hadi beni boş ver ya.
Gelinliğiyle girdiğini istemiyor mu?
İstemiyorum. İstemiyorum. Ben bunları istemiyorum. Bunları istemiyorum.
E, önemli olan çocuğun hayatı, bunların hayatı değil ya.
Hadi ayrıldık geldik, kızın ne yapacağım burada? E o burada üzülecek, ben orada heder olacağım.
Onun da bir kısmeti çıkacak. Kısmetinin olduğu yere göndereceğim onu da.
Biz birbirimizi seviyoruz baba, yapma kurban olayım ya.
Bunları baştan danışarak yapacaktınız. Baştan bir izin alacaktınız. Nasıl olur bu yola çıkıyor?
Tamam. Ya hatasız insan olur mu ya?
Neyle karşılaşırım hiç düşündün mü?
Hatasız insan olmaz.
Düşünmeden kendi kendinize karar vermişsiniz. Bunlara ben mi sebebim? Hayır. Kendi cahilliğiniz.
Ben de sizin cahilliğinize uyup da çocuğumu niye harap edeyim? Niye geleceğini karaltayım?
Baba ben ona güller gibi şey bakarım. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Sen babamı tanıdın, beni hiç tanımadın ki. Onun üzerinden bana yürüyorsun. Yapma ya. Beş parmağın beşi bir, bir mi ya?
Baban, baban ciğerimizi çok yaktı, sen de yakacağın besbelli.
Nereden belli baba? Ne yanlışımı gördün sen benim ya?
Babanın açtığı yaralar daha hala kapanmadı.
Ya şimdi bu bunun dediğine baban o soru sultana sorum yaşattı, bu da onu yaşatır diye o sevgiden böyle şeylere sıkıntılara
Ha, yaralarımız kapanmadı, sen yaranın üstüne yara açıyorsun.
Tamam haklısınız. Haklısınız da.
ya bir yerde yani itlendik, bunda da itlenirik diyerek şey yapıyor.
Bak üç yıldır hiçbir sıkıntımızı duydunuz mu? Bir kavgamız olmadı, bir dövüşümüz olmadı.
Bir dakika bir ikaz edin de Cemile Hanım'ın söylemek istediği bir şey var.
Bizim son söyleyeceğimiz söz bu.
Hasan Bey'e. Arkadaşımızı ikaz etsin. Duyabilir şu an bizi. Hasan Bey, beni duyuyor musunuz? Duymuyor. Cemile Hanım bir şey sormak istiyordu. O zaman Aykut, Aykut'a söylesin, Aykut söylesin. Aykut bekle, annen bir şey söylüyor. Hasan Bey'e iletir misin? Evet Cemile Hanım.
Yani herkes beni çocuğumun kapısından kovuyor ya.
Hı.
Zaten Nazar'ın bizim nikahlı gelinimiz yani eşimin şeyi.
Evet.
Yani neyin tartışmasını yapıyor hala, hala babasıyla kıyaslıyor. Neyin peşinde? Benim çocuğumun orada ağlatmaya hakkı yok ki. O kim ki yani? O kim ki ağlatıyor?
Geldi
Yapamaz ya öyle bir şey ya.
Bak.
olmayacağını biliyordum. Yani böyle yollara
Dedim ben yalnız gitme dedim ama anlamadı.
Bak annem diyor ki her gittiği kapıdan bu çocuk kovuluyor diyor. Babasıyla bir tutmayın onu diyor. Babası ne ki o ne ki demeyin diyor. Yani karakterleri farklı diyor.
Vallahi karal babayın karalı.
Vallahi karakterden olmuyor arkadaş.
Ben yapacak bir şeyim yok yani. Ben desem de sözüm tutulmuyor.
Görürken kör kılavuz istemiyor. Biz baştan ciğerimiz yandı, yüreğimizi yaktı, yaralar açtı.
Bana ne ya? Bana ne?
Tamam o açtı diye ben de mi açacağım baba?
Daha hala da yaralar açmakta yani. Daha hala da yara açmakta. Ben bu adamın neyine güveneyim?
Benim babam tabii ki de öyle konuşacak.
Bir dakika şu ses,
Oğluna nasıl
Sen benim babama
sesi bir
güveneyim, kendine nasıl güveneyim?
kimsin diyemezsin.
al bir dakika. Bir dakika sesi bir al.
Baştan konuşacaktınız o zaman.
Hayır, sen benim babama kimsin diyemezsin. Tabii ki de konuşacak.
Evet kim ki benim çocuğumu oradan kovuyor ya? Evet kimsin diyorum.
He, babam kovuyor da senin kapına da hiç gelmemiş ama sen de onun kapısına hiç gitmemişsin zamanında.
Diyorum yani. Ben zaten Aykut'un tek başına gitmesini yani onaylamadım ki. Ben gidecektim de beni kovsaydı nasıl kovuyordu?
Zaten
İki gün sonra sen de aynı Sinan gibi iki gün arkamızda duracaksın.
Hay sen,
Üç gün sonra yine sen de gideceksin. Yine
sen böyle
Cemile Hanım.
aynı olacak biliyorum.
babanın tarafında durursan evet ben de gideceğim.
Zaten sen kim?
Benimle ne alakası var? Oğlumun arkasında dur.
Ee, Cemile Hanım sen e, Hasan Bey'e sen kimsin ki benim oğlumu kovuyorsun dediğinde sen
Evet.
Evet.
Nazar'ın sana bakışını görmedin. Biz
Benim babam
O her zaman ters ters
gördük.
öyle diyemez.
bakıyor ki o bahane arıyor zaten bana yürüyecek şey arıyor yani bahane arıyor o.